Yıl bin dokuz yüz doksan üç. Terörün Azrail gibi bölgeye çöktüğü bir dönem. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin bir köşesinde üç kişiydiler. Bölgeye haber için gönderilen gazeteci Ufuk, iki ağabeyi P K K'ya katılmış kasaba elektrikçisi Salman, yıllar sonra tedavi ile karısı hamile kalan Tayfun Yüzbaşı, üçü de birbirlerinden habersiz kendi dramlarını yaşıyorlardı. Aslında sonsuz bir trajedi kadar uzun süren bu dört günde yaşananlar, yolları kesişen Ufuk, Salman ve Tayfun'u darmadağın edecektir. Çünkü burası birbirlerinin yaşadıklarından habersiz insanların ülkesidir. Roald Dahl imzalı tüm zamanların en çok satan çocuk kitaplarından biri olan Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nın ikonik karakterini merkezine alan film, mucit ve çikolata üreticisi Willy Wonka'nın gençliğine odaklanıyor. Genç bir kadın olan Hicran, babasının zoruyla nişanlanmak zorunda kalınca çareyi kaçmakta bulur. Hicran'ın zaten onunla evlenmeyi istemediğini düşünen Rıza, başlarda bu durumu önemsemez. Ancak zaman geçtikçe Hicran tarafından istenmemek zoruna gitmeye başlar ve onunla yüzleşmeye karar verir. Rıza, sadece bir kere gördüğü nişanlısını bulmak için İstanbul'a gider. Film, kendisine dayatılan hayatı kabul etmeyip evinden kaçan genç bir kızın hikayesini konu ediniyor. Eritre adalarından birinde filler, kralın oğlu Şatfil'in doğumunu kutlarken vahşi avcıların başı olan Asfal, hayvanları Yemen kralına satmaya çalışır. Şatfil'in dış görüntüsü kabilesini hayal kırıklığına uğratır ve birçok soruna neden olur ama adaya yapılan saldırılardaki gücü onu herkesin kalbine daha da yakınlaştıracaktır. Pervasız fare ile olan yol arkadaşlığı onu güçlendirirken Şatfil'in fil kral olma yolculuğu başlar. Kediler Müzede animasyon filmi, yaşadıkları yeri basan selden eski bir piyanoya sığınarak kurtulan kedi Vincent ve fare Maurice'in bir müzeye kadar varan serüvenini anlatıyor. Gerçek bir hikayeden uyarlanan yapımda, hayatını simitçilik yaparak kazanan Zeynel'in on iki Eylül darbesinin yaşandığı gece haksız yere tutuklanıp hapse atılması ve akabinde yaşanan olaylar anlatılıyor. Serinin ikinci konseri olan Demon Slayer, Kimetsu no Yaiba Orchestra Concert Mugen Train Arc'ta Tokyo Filarmoni Orkestrası sahne alıyor. Demon Slayer'dan müziklerin keyfini çıkaracak olan izleyiciler, Mugen Train filminden müziklerin yanı sıra animasyon klipleri izleme imkanı bulabilecek.